Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buralara gezeceğiz. Şimdi, şimdi
İbo arkandaki yer ne? Neresi burası?
orası Mersin.
Oo, güzel bir şehire benziyor ha. O uzun bina ne?
İkinci kat.
elli ikinci kat mı orası? Oo, beton yığını gibi aynı.
Nasıl böyle?
Mersin büyük bir şehir mi bu?
Görmüyor musun nasıl büyük ya? Biz, biz dolmuşla şuradan şuraya bir saatte geldik ya.
Mersin'de.
Ee,
Niye öyle oldu?
bilmiyorum.
Yol mu uzun? Dolmuş mu yavaş gidiyor?
Dolmuş yavaş gidiyor.
Neresi burası şimdi? Mersin'in tepesi mi oluyor?
Gel evet, çok şuraya benzer.
Ne geziyorsun sen burada?
Öyle.
Ne?
Hiç.
Nereyi tanıtıyorsun sen? Mersin'i mi tanıtıyorsun?
Ee, hadi.
Mersin'in en güzel yeri neresi?
Hı?
Mersin'in en güzel yeri neresi? Neresini gezebiliriz Mersin'in?
Falan.
Buradan güzel manzara gözüküyor ama neresi?
Gezecek yani.
Evet, turistik yerleri var mı Mersin'in?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Sen gittiydin bir turistik yerine. Neresiydi orası?
Ne?
Abin nerede çalışıyordu? Turistik bir yerde çalışıyordu.
Şurada.
Abin abin.
Abi. Mersin'de.
Tam nerede çalışıyor?
Ee,
Adı ne oranın?
Kız Kalesi.
Ne bak, Kız Kalesi Mersin'de gezilecek bir yer değil mi?
Evet.
Herkes Kız Kalesi'ni merak ediyormuş, doğru mu?
Doğru.
Geçen gitmişler oraya bu Kız Kalesi'ne, içinde kız yokmuş ama. Niye Kız Kalesi demişler oraya?
Bil, bilmiyorum. O zaman iki kalesi yapar.
Evet, bence onu değiştirelim yani. Kız Kalesi olmasın, erkek kalesine dönüştürelim.
Ben böyle olsa
He? Başka gezecek neresi var Mersin'li bu?
Mersin Erdem'di.
Erdemli var, başka?
Ha, Antalya.
Antalya Mersin mi bu? Başka bir yer yok mu?
Ee, Adana var.
Adana Mersin'e mi bağlı bu? O zaman videomuzu sonduralım, sonlandıralım.
Tarsus. Hayır, biraz daha çıkalım.
Şimdi bu bina Mersin'in en büyük binası mı oluyor?
Evet, Mersin'den büyük ve ışık kadar.
Evet, biraz büyüğe benziyor. Neden bu kadar büyük bir bina yapmışlar ki? Bir
Ama orada elli ikinci katta kaç tane otel var?
otel mi var orada?
Ee, otel var. Bir şey, bir şey var.
He.
Hadi, hadi gel bağla bize.
Buralarda bir şey yok gibi ya. Düğün salonu var anca, başka bir şey yok. Danat danat edip duruyor baksana.
Gel.
<coughs> Nereye gidiyorsun?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Mersin'i seviyorsunuz mu diye sor arkadaşlarına.
Instagram'dan ta takip etmeyi.
Mersin nasıl bir yerde, seviyorsunuz mu de.
Ma ma Mersin'i seviyor musunuz arkadaşlar?
Evet, sorma yanıt verin de.
Soruma yanıt verin.
Yorumlarınızı bekliyorum de.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Bu, ama kameraya bak, yere bakma bu. Evet arkadaşlar, görüşürüz hadi.
Hadi.